Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon beş videosunu ve beş oynayacağız. Ee, biraz geç attım çünkü e, direksiyonun ayarları bozuldu. O yüzden onları yapmam gerekti. E, direksiyon seti böyle A, Kontrollen A B yedi serisi. E, o zaman videoya başlayalım. Şimdi çok ve tripod falan almadım da o yüzden elimle tutacağım telefonu. Ekran sallanırsa e, kusura bakmayın. Bu arada arabamız bin dokuz yüz doksan sekiz model Mercedes-Benz. <clears throat> Arada oynayışımı da gösteririm. Şöyle Xbox One S'ten oynuyorum. Şöyle şöyle yapalım. Ee, ya e, şu an kullandığım direksiyon seti hem çok uygun fiyat, dört bin yüz liraya falan aldım bunu e, bir, bir yedi gün önce falan Trendyol'dan. E, hem kaliteli hem ucuz. Sadece debriyaj yok. Bir de vitesi böyle. Ben bunu el freni olarak kullanıyorum. Şöyle göstereyim tekrardan. Şöyle gaz pedal. Şöyle oynanış olarak da göstereyim biraz. Ya hassa Forza Horizon birde, ay Forza Horizon beşte hassasiyet ayarı genelde ben birde oynuyorum. Çünkü diğer ayarlarda mesela şöyle göstereyim iki saniye. Şunu değiştireyim. Mesela ikinci seviyeye aldınız. Çevirmek için bu kadar yapıyorsunuz. Birinci seviyede şu kadar yani. Şöyle çevirince hemen algılıyor. Yani hassasiyet ayarı birde en hassası hassasiyet ayarı bir. O yüzden ben genelde bunu kullanıyorum. E, bu arada abone ol- olursanız çok sevinirim. <clears throat> Son, e, son bir, bir, bundan bir önceki videoma çok ilgi görmüşsünüz. On, o için onun, o yüzden de sağ olun. Çok teşekkür ederim. Başka hangi tür videolar çekeyim? Normalde Euro Truck Simulator iki çekecektim videosunu ama e, baktım e, bu, bu konsolda yoktu. O yüzden e, özür mahiyetinde bir video da gönderdim shorts şeklinde. Bu videoyu da normalde salı günü çekmek vardı aklımda. Yok, perşembe günü çekmek vardı aklımda ama işte dediğim gibi e, direksiyonun ayarları bir karıştı. O, o yüzden tamir et, şey tamir etmek zorunda kaldım.
Bu arada çok iyi <laughs> oynayamıyor olabilirim. Biraz dikkatim dağın, dağınık. Bir yandan telefon tutuyorum, bir yandan oyunu oynamaya çalışıyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, videoyu izleyen arkadaşlarım varsa onlar da hoş gelmiş. Şöyle göstereyim biraz. Ya gaz ve frenin böyle basınçları gayet güzel. Freninki biraz daha sert. E, yani ucuz fiyata direksiyon seti almak isteyenler olursa şöyle göstereyim. Controlland'in A P yedi serisi acayip güzel. Bu arada Forza Horizon beşi oynayanlar varsa içinizden yoruma yazsınlar. Belki birlikte oynarız. V S falan atarız. E, bu arada bundan sonra Valorant videosu atmayı düşünüyorum. Bir on, on beş Haziran'a kadar bir ban yemişim. Ban kalkana kadar bekleyeceğim. Ee, sizin istediğiniz bir oyun varsa onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Valorant videosu mu gelsin yoksa başka bir videom gelsin. Benim için hiç sıkıntı olmaz. Ee, hazırda zaten bir tane Valorant videom var. Onu daha koymadım. Editini yapacağım. Bir Forza Horizon beşe çok istek geldi ya E T S ikiden sonra. Yani direksiyon seti ile oynamak acayip keyif verici. Hem bana kalırsa e, araba kullanmayı öğreniyorsunuz. Yani gayet iyi. Bip. Ben şimdi normalde olsa yani bayağı sohbet ederim de biraz gerginim. İkinci videom sonuçta. Bu arada edit, şey, Shorts'taki editleri nasıl buluyorsunuz veya kötü mü iyi mi bir yorumlayın, ona göre e, editlerimi devam ettireceğim. Son yaptığım Ronaldo editi biraz kötü oldu ama ondan önceki acayip ilgi görmüş. Çok şaşırdım. Bu arada Uzak Şehir izleyenler bir like atabilir mi ya? Ya da yoruma buradayım yazsın. Çünkü Uzak Şehir'le ilgili attığım videoların neredeyse çoğu bin izlenme gördü ya.
Allah Allah. Bu arada e, bunun direksiyonu da ya, yay sistemi acayip iyi. Bakın mesela şöyle bıraktığımda gördüğünüz gibi. Ya ucuz fiyatlı ve kaliteli bir şey almak istiyorsanız linkini de aşağı bırakırım. Bırakabilirsem. <clears throat> Bu arada ben de daha tam alışamadım. Ee, YouTube'da da biraz yeniyim bildiğiniz gibi. O yüzden böyle çok ekipman alamadım. Şu an bir yandan elimde telefon tutuyorum. O yüzden telefon biraz sallanıyor. Bir yandan da oyunu oynamaya çalışıyorum. O yüzden e, görüntü biraz kötüyse lütfen kusura bakmayın. İleride inşallah daha iyilerini yapacağım. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ee, yakınınızda, çevrenizdekilere de bu videoyu tavsiye ederseniz çok çok e, mutlu olurum. Aslında benim bu kanalı açmamın ana sebebi e, annemle yarışıyor olmam ya. İkimiz de kanal açtık. Hangimizinki e, daha kısa sürede bin aboneye ulaşacak diye bakıyoruz. Onunki şu an iki yüz otuz abone, benimki on dört abone. İnşallah yakında geçerim diye düşünüyorum ya. Hadi arkadaşlar bu videoyu çevrenize yayın da bu video patlasın ya. Bu arada <clears throat> arabamı göstermiştim galiba, tam hatırlayamıyorum ama. Şöyle sağ elime alayım, sol elime ağrıdı. Evet arkadaşlar, e, videoyu yavaştan sonlandıracağım. Ya da sonlandırmasam ya bilmiyorum. Çünkü çok iyi oynayamıyorum. Biraz da e, ekipmana ihtiyacım var. Bir yandan bir yandan e, saat de geç oldu.
Şöyle biraz da şey yapalım da. Ya biliyorum e, çok istek geldi ama biraz videoyu kısa tutuyorum ama şu an elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bir yandan te, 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 üçüncü kez oldu galiba, tekrardan söyleyeyim. Telef bir yandan telefon tutuyorum. Bir yandan direksiyonla oynamaya çalışıyorum. O yüzden acayip zor. Size şöyle göstereyim. Bu el frenimiz. Tekrardan videoyu buraya kadar sardıranlar olursa diye söylüyorum. Yani bunu bu G T A beşe uyumlu e, ilk direksiyonlardan biri. Almak isteyenleri linkini aşağı bırakmaya çalışacağım. E, ben aldığımda dört bin yüz liraydı. Bir, bir hafta oldu herhalde alalı. Yani gayet uygun ve iyi bir iyi performans, çok iyi bir e, ürün. Siz de böyle ucuz bir şey bakıyorsanız tam size göre bu. Evet arkadaşlar, e, yavaştan videoyu sonlandırıyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atın. E, sizleri seviyorum. Hoşçakalın.